Merhaba arkadaşlar. üç Eylül Cumartesi Ankara birinci ve ikinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak altı, dört, üç, dokuz. Birinci ayak altı, dört, üç, dokuz. İkinci ayak altı, üç, dört, beş, iki. İkinci ayak altı, üç, dört, beş, iki. Üçüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı dört numara Vay Tuna Vay Müslüm Çelik'le tekimizdir. Üçüncü ayakta dört Vay Tuna Vay tekimiz. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak yedi, bir, beş, dört. Birinci ayak yedi, bir, beş, dört. İkinci ayak dört, iki, bir, altı. İkinci ayak dört, iki, bir, altı. Üçüncü ayak beş, dört, yedi, iki, bir. Üçüncü ayak beş, dört, yedi, iki, bir. Dördüncü ayak iki numara Çelik Kalkan Furkan Çetin'le tekimizdir. Dördüncü ayakta iki Çelik Kalkan tekimiz. Beşinci ayak iki, üç, beş, bir, yedi. Beşinci ayak iki, üç, beş, bir, yedi. Son ayak sekiz, iki, yedi, on dört. Son ayak sekiz, iki, yedi, on dört. Ankara tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.